Arkadaşlar şimdi hemen ya şunları koyalım biz. Şunları koyalım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu suflelerimiz. Şimdi hemen yiyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sufle çok güzel.
Evet, yumuşacık arkadaşlar.
Pamuk gibi.
Şimdi tadına bakıyoruz.
Hemen gösterelim size şöyle. Bir saniye.
Arkadaşlar şöyle içinde gösterelim.
Of arkadaşlar, kreması harika. Lütfen sen göstermeyin. Harika, harika arkadaşlar kreması. Şimdi tadım geçelim.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar harika olmuş.
Neden acaba?
Denemenizi tavsiye ederiz. Harika gözüküyor.
Şöyle arkadaşlar alırken zaten fışkırıyor krema. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.